Akşam yemeği her zamanki gibi sessiz başlamıştı. Masada dört kişi vardı ama sanki herkes kendi düşüncelerinin içinde yalnız oturuyordu. Zeynep çorbayı karıştırırken kaşığın çıkardığı ses, odadaki gerginliğini daha da belirginleştiriyordu. Murat karşısında oturuyor, gözlerini tabaktan kaldırmamaya çalışıyordu. Arada bir farkında olmadan Zeynep'e bakıyor. Sonra hemen bakışlarını kaçırıyordu. Bu küçük anlar kimsenin gözünden kaçmıyordu. Özellikle de Zeynep'in kızı Elif'in.
Zeynep kırk sekiz yaşındaydı.
Hayat ona genç yaşta ağır sorumluluklar yüklemişti. Eşini yıllar önce kaybetmiş, kızını tek başına büyütmüştü. Güçlü görünmeyi öğrenmişti ama bu, içinde hiç fırtına olmadığı anlamına gelmiyordu. Murat'ı ilk gördüğü günü hatırlıyordu.
Elif Nişanlısını eve getirdiğinde, Zeynep'in içinden garip bir his geçmişti.
Bu his ne sevinçti ne de rahatsızlık. Daha çok, anlam veremediği bir sarsıntıydı. Murat ise yirmi sekiz yaşındaydı. Elif'i seviyordu. En azından öyle olduğuna inanıyordu. Ama Zeynep'in varlığı onu huzursuz ediyordu. Kadının bakışlarında bir derinlik vardı. Sanki Murat'ın kendisinden bile sakladığı düşünceleri görebiliyordu. Bazen Zeynep konuşurken, Murat onun sesine odaklanıyor, söylediği kelimeleri kaçırıyordu. Sonra kendine kızıyor, bunun yanlış olduğunu düşünüyordu. O akşam yemekten sonra Elif erken kalktı. "Yarın erken işim var," dedi ve odasına çekildi. Ev sessizliğe büründü. Zeynep mutfağı toplamaya başladı. Murat yardım etmek için ayağa kalktı. Normalde Elif varken bu kadar yakın durmazlardı ama şimdi mutfakta yalnızdılar. Zeynep tabakları yıkarken Murat kuruluyordu. Aralarında birkaç santim vardı. Ama Murat için bu mesafe kilometreler kadar uzundu. Zeynep bir an durdu, derin bir nefes aldı. "Murat," dedi. Sesi her zamankinden daha yumuşaktı. Murat başını kaldırdı. Göz göze geldiler. Bu bakış bir saniye sürdü ama ikisinin de içinde bir şeyler koptu. Zeynep bakışlarını ilk kaçıran oldu. "Elif seni seviyor," dedi. Bu cümle sanki başka bir anlam taşıyordu. Murat ne diyeceğini bilemedi. "Ben, biliyorum," diyebildi sadece. O geceden sonra her şey değişmeye başladı. Küçük, fark edilmesi zor anlar çoğaldı. Sabah kahvesini birlikte içtikleri dakikalar, Elif yokken yapılan kısa sohbetler, gözlerin istemeden buluşması. İkisi de bu duyguyu bastırmaya çalışıyordu ama bastırdıkça daha da büyüyordu. Zeynep geceleri uyuyamıyor, aynada kendine bakıp bu doğru değil diyordu. Murat ise Elif'in yanında suçluluk hissediyor.
ama Zeynep'i görmediği günlerde içinde bir boşluk oluşuyordu. Bir gün Elif arkadaşlarıyla kısa bir tatile çıktı. Evde sadece Zeynep ve Murat kaldı. İlk gün her şey normaldi. İkinci gün sessizlik daha ağırdı. Akşamüstü yağmur başladı.
Elektrikler kesildi.
Mum ışığında oturmak zorunda kaldılar. Bu, ikisinin de kaçamadığı bir yakınlıktı. Zeynep koltuğa oturdu, Murat karşısına geçti. Mumun titrek ışığı Zeynep'in yüzünü daha da belirginleştiriyordu. Murat kalbinin hızlandığını hissetti. "Bunu durdurmamız gerekiyor," dedi Zeynep aniden. Murat şaşırdı. "Neyi?" diye sordu. Aslında neyi kastettiğini biliyordu. "Aramızda olan şeyi," dedi Zeynep.
Sesi titriyordu.
Murat ayağa kalktı. Bir adım attı. Sonra durdu. "Ama zaten durdurmaya çalışıyoruz," dedi.
Zeynep başını salladı.
"Hayır," dedi, "sadece kaçıyoruz." Bu sözler Murat'ın içindeki duvarı yıktı. Bir an için suskunluk oldu. Yağmurun sesi dışında hiçbir şey duyulmuyordu. Murat Zeynep'e baktı. Zeynep de ona baktı ama bu kez bakışını kaçırmadı. İkisi de sınırın nerede olduğunu biliyordu. Bir adım daha atılırsa geri dönüş olmayacaktı. Tam o anda Zeynep ayağa kalktı. "Yeter," dedi. "Elif benim kızım." Bu cümle her şeyi durdurdu. Murat başını eğdi. İçinde büyük bir karmaşa vardı.
Utanç, arzu, korku.
Hepsi birbirine karışmıştı. O gece ikisi de odalarına çekildi ama uyuyamadılar. Çünkü artık bildikleri bir gerçek vardı. Bu duygu geçici değildi ve yok sayıldıkça daha tehlikeli bir hal alıyordu. Sabah olduğunda ikisi de aynı soruyla uyanmıştı. Bu sır nasıl taşınacaktı? Ve asıl soru daha da korkutucuydu. Ya bu sır, bir gün kendiliğinden ortaya çıkarsa? Sabah ışığı eve yavaşça dolarken Zeynep mutfakta ayakta duruyordu. Kahve makinesinin sesi bile ona fazla gürültülü geliyordu. Gece boyunca neredeyse hiç uyumamıştı. Aklında tek bir düşünce vardı. Bu evde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Murat odasından çıktığında ikisi de aynı anda durdu. Göz göze gelmemeye çalıştılar ama bu çaba daha da garip bir hava yaratıyordu. "Günaydın," dedi Murat, sesi kısık ve temkinliydi. "Günaydın," diye karşılık verdi Zeynep. Normal bir sabah gibi davranmak istiyordu ama ellerinin titrediğini hissediyordu.
Kahvaltıyı sessiz yaptılar.
Konuşacak çok şey vardı ama söylenecek doğru bir kelime yoktu. Murat birkaç lokma aldıktan sonra ayağa kalktı.
Biraz dışarı çıkacağım, dedi.
Zeynep başını salladı.
Kapı kapandığında derin bir nefes aldı. Sanki evin içindeki hava aniden değişmişti. Murat sokakta yürürken kafası karmakarışıktı. Kendine kızıyordu. Bu olamaz, diyordu içinden. Elif'i düşünüyordu. Onun gülüşünü, ona duyduğu güveni. Ama Zeynep'in bakışları, sesi, duruşu zihninden çıkmıyordu. İlk kez bir duygunun bu kadar tehlikeli olabileceğini hissediyordu. Günler böyle geçti.
Elif hala tatildeydi.
Zeynep ve Murat birbirlerinden kaçıyor. Ama aynı evde kaçmanın ne kadar zor olduğunu her an hissediyorlardı. Akşamları biri salondayken diğeri odasına çekiliyor. Mutfakta karşılaşmamak için saat kolluyorlardı. Ama kaçtıkça gerilim artıyordu. Bir akşam Zeynep dayanamadı. Murat balkonda sigara içerken yanına çıktı. Böyle devam edemeyiz, dedi net bir sesle. Murat ona baktı, gözlerinde yorgunluk vardı. Ben de bunu düşünüyordum, dedi. Ama çözüm nedir?
Zeynep sustu.
Çözüm olmadığını ikisi de biliyordu. Elif'e bir şey söylemeyeceğiz, dedi Zeynep sonunda. Bu, bizim yükümüz. Murat başını salladı. Ama bu yük ağır, dedi. Biliyorum, diye fısıldadı Zeynep. Ama başka yol yok. Tam o sırada telefon çaldı.
Elif arıyordu.
Tatilden erken döneceğini, yarın akşam evde olacağını söyledi.
Zeynep telefonu kapattığında dizlerinin titrediğini hissetti.
Murat yüzüne baktı. Yarın, dedi sessizce. O kelime her şeyi anlatıyordu. Ertesi gün ev hummalı bir hazırlığa sahne oldu. Zeynep yemek yaptı, evi temizledi, kendini meşgul tutmaya çalıştı. Murat ise odasında duramıyor, sürekli dışarı çıkıyordu. Akşam Elif kapıdan içeri girdiğinde gülüyordu. Neşeliydi. Hiçbir şeyden haberi yoktu. Bu masumiyet, Zeynep'in kalbini acıtıyordu. Akşam yemeğinde Elif tatilde yaşadıklarını anlattı. Murat ve Zeynep dinliyor gibi yapıyor. Ama birbirlerinin varlığını fazlasıyla hissediyorlardı. Elif bir ara durdu. İkisine baktı. Bir şey mi oldu? Diye sordu. İkiniz de çok sessizsiniz. Yorgunuz, dedi Zeynep hemen. Murat da başını salladı. Elif ikna olmuş gibi görünse de içindeki bir his onu rahat bırakmıyordu. O gece Elif odasına çekildikten sonra Murat salonda kaldı. Zeynep mutfağa gitti ama birkaç dakika sonra Murat da oradaydı.
İkisi de konuşmadan duruyordu.
Sessizlik bu kez dayanılmazdı. Ben gideceğim, dedi Murat aniden. Nereye? Diye sordu Zeynep. Bu evden, dedi. Bir süre.
Zeynep'in gözleri doldu.
Bu kararı bekliyordu ama duymak canını yakmıştı. Belki böylesi daha iyi, dedi. Ama sesi inandırıcı değildi. Murat ertesi sabah çantasını topladı.
Elif şaşırmıştı.
Neden? Diye sordu. Murat bahane buldu, işiyle ilgili bir şeyler söyledi. Elif istemeden de olsa kabul etti. Murat çıkarken Zeynep'e baktı. Bu bakışta veda vardı, pişmanlık vardı. Ama en çok da söylenemeyen bir bağ vardı.
Günler haftalara döndü.
Murat başka bir yerde yaşamaya başladı. Elif ile görüşmeye devam ediyordu ama aralarındaki sıcaklık azalmıştı. Zeynep ise evde yalnız kaldıkça Murat'ı daha çok düşünüyordu. Aynı zamanda kendinden nefret ediyordu.
Annelik, vicdan, kadınlık.
Hepsi çatışıyordu. Bir akşam Elif, annesine dönüp aniden sordu. Anne, Murat'la ilgili bir şey mi var? Zeynep'in kalbi duracak gibi oldu. Neden böyle soruyorsun? Dedi. Çünkü ikiniz de değişti, dedi Elif. Ve bu beni korkutuyor. Zeynep o an gerçeğin ne kadar kırılgan olduğunu anladı. Bu sır sonsuza kadar saklanamazdı. Ya bir gün istemeden ortaya çıkacaktı ya da birileri bu sessizlikten bir şeyler anlayacaktı. O gece Zeynep uzun süre düşündü. Bir karar vermesi gerekiyordu. Çünkü artık mesele sadece bir yasak aşk değildi. Bu, bir aileyi paramparça edebilecek bir gerçeğe dönüşmüştü. Ve Zeynep şunu biliyordu. Üçüncü bir yol vardı. Ama bu yol, herkesi yakabilirdi. O gece Zeynep neredeyse sabaha kadar oturdu. Salonun ışığı kapalıydı. Sadece sokak lambasının solgun aydınlığı perde arasından içeri sızıyordu.
Elif'in çocukluğunu düşündü.
Onun için yaptığı fedakarlıkları, geceleri sessizce ağlayışını, güçlü durma çabasını. Şimdi ise en büyük tehdidin kendisi olduğunu kabullenmek zorundaydı. Bu düşünce boğazını sıkıyordu. Sabah olduğunda Zeynep kararını vermişti. Elif uyanmadan önce Murat'ı aradı. Parmakları titriyordu ama sesi sakindi. Konuşmamız lazım, dedi. Murat kısa bir sessizlikten sonra tamam, dedi. Nerede buluşacaklarını bile sormadı. İkisi de bunun neyle ilgili olduğunu biliyordu. Akşamüstü küçük, tenha bir kafede buluştular. İlk kez birbirlerine bu kadar mesafeli oturuyorlardı. Murat zayıflamıştı, yüzü yorgundu. Zeynep onu görünce içindeki duygular bir anlığına yeniden kabardı ama hemen bastırdı. Bu böyle devam edemez, dedi doğrudan.
Elif şüpheleniyor.
Murat başını öne eğdi. Ben de farkındayım, dedi. Ama ne yapacağımızı bilmiyorum.
Zeynep derin bir nefes aldı. Ben konuşacağım, dedi. Murat irkildi.
Elif'le mi?
Evet, dedi Zeynep. Her şeyi değil. Ama seni bırakmam için bir neden vereceğim. Beni mi bırakacaksın? Diye sordu Murat. Elif'le, dedi Zeynep. Onun hayatından tamamen çıkacaksın. Bu söz Murat'ı derinden sarstı. Bunu bekliyordu ama yine de canı yandı. Peki ya sen? Diye sordu.
Zeynep gözlerini kısırdı.
Ben bununla yaşamayı öğreneceğim, dedi. Çünkü başka seçeneğim yok. O akşam Zeynep, Elif'i karşısına aldı. Ellerini masanın üzerine koydu. Kızım, dedi. Murat'la aranızda artık bir gelecek görmüyorum.
Elif şok olmuştu.
Neden? Diye sordu. Çünkü, dedi Zeynep, sen mutlu değilsin. Ve o da değil. Bu bir yalandı ama gerçeğin etrafından dolaşan bir yalandı. Elif ağladı, bağırdı, itiraz etti. Ama Zeynep kararlıydı. İlk kez annelik, kalbini tamamen susturmuştu. Günler sonra Murat tamamen kayboldu. Elif'in numarasını sildi, şehri terk etti. Bir veda mesajı bile bırakmadı. Bu sessizlik Elif'i yaraladı ama zamanla öfkeye dönüştü.
Zeynep her şeye sessiz katlandı.
Kızının gözlerindeki acının sebebi olduğunu bilmek, hayatındaki en ağır cezaydı. Aylar geçti. Ev yeniden sakinleşti. Elif yavaş yavaş toparlandı, yeni bir işe başladı, yeni insanlarla tanıştı. Zeynep ise yaşlandı. Aynaya baktığında sadece kırışıklıklar değil, içinde taşıdığı sır da yüzüne yansıyordu. Murat'ı hiç görmedi. Ama bazı geceler telefonuna bilinmeyen bir numaradan boş aramalar geliyordu.
Açmıyordu.
Çünkü açarsa, her şeyin yeniden başlayacağını biliyordu. Bir yıl sonra Elif annesine sarılarak iyi ki varsın, dedi. Bu cümle Zeynep'in kalbine bıçak gibi saplandı ama aynı zamanda onu ayakta tuttu. O an anladı ki bazı aşklar yaşanmak için değil, taşınmak içindir. Ve bazı sırlar, ortaya çıkmadığı sürece bir aileyi kurtarabilir. Zeynep hayatına devam etti.
Gülmeyi öğrendi, yalnızlığı kabullendi.
Murat ise onun hayatında hiçbir zaman adı konmayan ama asla silinmeyen bir iz olarak kaldı. Çünkü bazı duygular bitmez. Sadece susar. Ve bu hikayenin en acı gerçeği şuydu. En büyük fedakarlık, kimsenin bilmediği fedakarlıktı.